Konya'nın Karapınar ilçesinde yolunuz Acıgöl'e düştüğünde dilinizin ucuna gelecek ilk cümle çölde bir vaha cümlesi olacaktır. Acıgöl'ün masmavi rengi gökyüzünün göle döküldüğü hissini yaşamanıza neden olur. Gölün seyrine dalıp içinizin sesini susturduğunuzda duyacağınız tek ses kuşların cıvıltıları olacak. Adının tam zıttı duygular yaşayacağınız Acıgöl, şehir merkezine yaklaşık yüz on kilometre uzaklıkta bir mesafede ve ziyaretçilerine masmavi bir karşılama sergilemek için beklemekte.